Özdemir İnce, Hedef İmamokrasi. İran'da yaşanan fanatik İslamcı zulmünden bir genç kadının ahlak polisi tarafından öldürülmesinden sonra bu yazıyı yayımlamak zorunluluk oldu. 5 Aralık 2006 günü Hürriyet gazetesinde Hedef İmamokrasi adıyla geleceği haber veren bir yazı yayımlamıştım. Bu yazı daha sonra İmam Hatip Saltanatı ve İmamokrasi, Tekin Yayınları 2016 adıyla yayımlanan kitabımın 107. sayfasında yer aldı. İmam Hatip Okulları 3 Mart 1924 tarihli ve 430 sayılı Ortaöğretim Birliği Yasası uyarınca ve imamet ve hatiplik gibi dini hizmetlerin görülebilmesi için açılmıştı. Ama 1950 yılında Demokrat Parti'nin iktidara gelmesiyle gerici bir siyasal amaç doğrultusunda kullanılmaya başlandı. 1973 yılında mezunlarına üniversitelerin edebiyat fakültelerine girme izni verildi. 1975 yılında liselere denk sayıldı ve üniversitenin kapıları açıldı. 1976 yılında kız öğrenciler alındı. Sözünü ettiğim yazı, İmam Doktor, İmam Mühendis, İmam Öğretmen, İmam Yargıç, İmam Vali nitelemelerini ilk kez Pateta Mateta, evet acı deneyimler öğreticidir başlıklı yazımda kullanmıştım. Daha sonra Hürriyet gazetesinde İmam Hatip okullarından ve Öğretim Birliği yasasından söz ederken bu nitelemeyi sık sık kullandım. Aradan geçen 12 yıl içinde okurların bu deyime alışmaya, yazar arkadaşlarım ve siyasetçilerin artık kullanmaya başladıklarına tanık oluyorum. 1950'den bu yana Cumhuriyet, sağcı muhafazakar İslamcı iktidarlar tarafından Cumhuriyetlikten öylesine uzaklaştırılmıştı ki, insanlarımız 4-5 yıl öncesine kadar yasalarımız arasında bir devrim yasaları paketi bulunduğunu ve bu yasaların anayasanın 174. maddesi tarafından korunduğunu bilmiyordu. Unutturulmuştu. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'ndan söz ettiğimiz zaman da okurlar ve siyasetçiler epeyce şaşırmışlardı. Demek ki 1925 yılında böyle bir yasa çıkarılmıştı. Demek ki Cumhuriyet savunmasız değildi. Önemli olan savunma aygıtlarını harekete geçirmek ve kullanmaktı. Tersine inandırmak için 7 dereden su getirilse de 17. Milli Eğitim Şurası'nın bir tek amacı vardı. İmam Hatip mezunlarına üniversitelerin kapılarını açmak. Milli Eğitim Bakanı 10 milyon ortaöğretim öğrencisi içinde 100 bin İmam Hatip öğrencisinin lafı mı olur diyor. Evet, lafı olur. Bir tek İmam Hatip öğrencisi üniversiteye girse bile. Bakın neden? Bir İslamcı ideoloğun yazısına başvuracağım. Türkiye'nin topyekün sekülerleşmesi, bütün iddialarını, varlık nedenini ve tarihi rolünü yeniden üstlenebilme imkanlarını yitirmesiyle sonuçlanacaktır. İşte İmam Hatip liseleri Türkiye'ye varlık nedenini hatırlatacak yegane kaynaklardır. İmam Hatip liseleri bu ülkeye en az 50 yıl kazandırmıştır.
İmam hatiplere dini eğitimi veren kurumlar olarak bakmak, İmam hatiplerin gerçek fonksiyonlarını görememek demektir. Batı ülkelerindeki bütün ortaöğretim kurumları birer İmam Hatip lisesidir. İmam hatiplerin gördüğü ya da görmesi gereken rolü ve fonksiyonu yerine getirirler. Batı'daki bütün ortaöğretim kurumları çocuklara Batı kültürü, tarihi, sanatı, düşüncesi ve medeniyeti şuuruyla şiarını kazandırırlar. Bizimkilerse ayartıcı Batı hayranlığı ve aşağılık kompleksi aşılayarak bizim şiarlarımızı yok etmekle meşguller. Yusuf Kaplan, Yeni Şafak Gazetesi, 21 Kasım 2006. Yeni Şafak yazarı Yusuf Kaplan'a çok teşekkür ederim. Benim yıllardır anlatmaya çalıştığım ama başarılı olmayı beceremediğim İmam Hatiplerin varlık nedenini veciz bir şekilde açıklıyor. Cumhuriyet ideolojisinin karşıtı İslamcı bir kadro yetiştirmek. Bu kadro marifetiyle aslına uygundur mühürlü bir İslami toplum yaratmak. Yani amaç Cumhuriyeti İmam Hatip liseleri aracılığıyla ele geçirmek. Yusuf Kaplan bu amacı itiraf ediyor. Teşekkürler. Ama bu iş o kadar kolay değil çünkü imam vali, imam öğretmen, imam nokta nokta formülü artık herkesin diline düştü. Takke düştü, kel göründü. Özdemir İnce.